Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar neden kameraya giriyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün yine tekrardan hesap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bayağı bir arkadaşımız, oğlum benim dizim hep böyle çıkıyor. Bayağı bir arkadaşımız arkadaşlar istiyordu. Ben de tekrardan çekeyim dedim. Bir like atıp bir de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar şöyle hemen, hemen gelelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın herkes soruyor. Abi nasıl arkadaşım I D'ni verir misin? Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaş eklenin hemen üstünde bu hesabın I D'si gözüküyor. Bu hesaba böyle hemen hızlı bir şekilde bildirimleri açın ki hızlı bir şekilde gelip e, arkı atasınız arkadaşlar. Sonra abi ben atamadım falan demeyin arkadaşlar. Şimdik ilk arkadaşımızla başlayalım arkadaşlar. İlk arkadaşımız Veysel'miş. Veysel'in oha atan lan aktifmiş çocuklar. <laughs> Oha ilk defa aktif olanı gördüm. Arkadaşlar ilk arkadaşımız Veysel'miş. Veysel'in arkadaşlar kırk sekiz bin beş yüz altmış bir kupaya kadar çıkartmış. Hesabı gayet güzel arkadaşlar. Ama kankam bu sezon e, zaten yani tanırım kendisini, zaten bizim klanda. Hem tanıdığım için görüyorum yani kupa kasmadığını görüyorum. Şimdi de söyleyeyim, bu sezon kasmamışsın kankam. E, yani önümüzde daha bir sürü iki ay var. E, tamam belki sonradan başlayacaksın ama şimdiden başla elli kanı yap. Haberin olsun reis. Sonra zaten elli kanın bir önemi kalmıyor. üç üçüne bakar olursak arkadaşlar on bin üç yüz zaferi var. Gayet güzel arkadaşlar. iki bin beş yüz doksan iki solo zafer. üç binde çift zafer gayet de iyi arkadaşlar. Ee, altmış üç tane karakteri varmış. Dur enderliğe gelmişim. En çok kupa olarak vay bin iki yüz elli kupa Carl yapmış. Çok çok iyi kankam, helal olsun. Ee, şimdi arkadaşlar <laughs> bilmiyormuş gibi yapıyorum da neyse. Ee, otuz lirayla arkadaşlar koltuğunu yapmış. Dediğim gibi arkadaşlar kasmadığı için bayağı bir düşmüş. Şunlar zaten kendisi yani yapabilecek kişi arkadaşlar. Yani otuz rankı yapabilecek bir kişi. Ama çok fazla bu sezon kasmamaya çalışmış. Zaten bir önceki sezonda dokuz yüz elli Brock'tan dokuz yüz yirmiye kadar düşürmüş Brock'unu. Yani ne diyeyim reis, klanında zaten dünyanın en iyi klanına sahipsin. Yani niye duruyorsun reis? Hocam diğer bir arkadaşımız ise Atakan'mış. Atakan'ın arkadaşlar kırk altı bin yedi yüz elli yedi kupaya kadar çıkartmış. Atakan'a helal olsun arkadaşlar. Tekrardan bak aynı kupasına tekrardan yavaş yavaş dönüyor. üç üç zafer arkadaşlar on dört bin altı yüz yetmiş bir gayet güzel kankam bu kupaya göre. Solo zaferi bin iki yüz doksan yedi iyi, en azından binin üstünde. Çift zaferini de zaten yükseltmiş arkadaşlar. Savaş kartı koymamış. Ee, şeye de profile de Emz'i koymuş arkadaşlar. En sevdiği savaşçı olarak. Şöyle Emz'ini zaten dokuz yüz, e, bin kupaya kadar çıkartmış. Zaten bu kupada arkadaşlar bin kupaların olması lazımdı. Yapmışsın reis. Ama kankam bak yani Emz'i zaten soygunda yapmışsındır. Emz'i yapan Colt'u da yapar. Colt'u yapan Bibi de yapar. Yani kas kankam. Tamam mı? Yani şimdi günahını almayayım. Belki de Doğu'da yaptın bilmiyorum ama yani soygunda falan yaptıysan diyorum yani Emz'i kastıysan Colt'u da e, kasarsın diye düşünüyorum reis. Şöyle klanına bakacak olursak da zaten klanında adam bulma şansın çok yüksek yani bunlarla beraber kasabilirsin. Hocam diğer bir arkadaşım ise Ahmet'miş. Ahmet'in arkadaşlar kırk bin, vay oğlum bizim takipçilerin hepsi kırk k üstü, helal olsun.
Ahmet'in arkadaşlar üç üçü on yedi bin. Vay, solo zaferi beş bin. Çift zaferi de iki bin yedi yüz otuz altıymış. Gayet güzel kankam. Zaten şey Piper'da güçlü günden almış. Helal olsun Ahmet Reis. Vallahi kankam bu hesaba bak, ciddi söylüyorum. Bu hesaba birkaç tane bir K yakışırdı. Gerçekten hesabının yani profil hesabının profili gerçekten inanılmaz iyi. Zaten şurada da güçlü oynayıp e, Piper'ın kostümünü de alman ayrı bir oyunculuğunu göstermiş. Bilek gücünün klanında olman da ayrı ayrı bir oyunculuğunu göstermiş kankam. Yani senden bir tane bin kupa beklerdim yani. Hani eski hesaplara benziyor hesabın. Senden beklerdim reis. Neyse şöyle düşün var mı ona da bir bakalım. Düşün de zaten beş yüzler var kankam. kırk kalsın, beş yüzlerin olmaması lazım. Şöyle klanına bakacağım. İkinci klandaymış. Gayet de güzel reis. Diğer bir arkadaşımız ise süper kardeşlermiş. Kardeşlerin arkadaşlar otuz iki bin. Oha, tekrar aynı kupaya gelmiş. Çok çok iyi. üç üç zafer arkadaşlar beş bin iki yüz elli sekiz. Gayet güzel kankam. Ee, solo zaferi bin. Çift zaferi sakın ha sakın unutmuyorsun kankam. elli dört tane karakteri var. yedi yüz ellilerini yapmışsın zaten, bu kupada yedi yüz ellilerin olması lazım. Ama kankam kendini mutlaka sekiz yüzlere de alıştırmayı unutma. Kupan kaçtı? otuz iki bin. Tamam, ben otuz beş K'larda sanıyordum. En azından kankam düşük kupan yok. Helal olsun. Vallahi diyorum helal olsun. Billahi diyorum helal olsun. Vallahi bak ciddi söyleyeyim helal olsun. Otoman klanındaymış arkadaşlar. En azından bir tane yirmi yedi kişilik bir klanı var. Zaten kupan böyle otuz beş bin kırk K'larda olmadığı için e, klanının kupasına bakmıyorum kankam. otuz otuz olsun yeter reis. Tamamdır, gayet de güzel klan var reis. Diğer bir arkadaşımız ise Yakup'muş. Yakup'un arkadaşlar yirmi bir bin yüz seksen yedi kupaya kadar çıkartmış. O da tekrardan aynı kupasına gelmiş. üç üç zaferi iki bin beş yüz kırk yedi arkadaşlar. Solo zaferi beş yüz otuz iki. Çift zaferi de bir yandan e, solo zaferle beraber yükseltmeyi unutma reis. otuz yedi tane karakterin var. Bence kankam sana en vereceğim tavsiye karakterlerini beş yüz at. Dur, en az kupadaymışık lan. Dur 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 dur. En çok kupa nerede? Tamam. Oğlum sen neler yaşadın? Reis. Yakup helali hoş olsun reis. Reis bak, bu hesap alkışlanır. Bu hesabı vallahi diyorum billahi diyorum, kimse bu hesabın kupasına bakmasın, adamın beynine baksın arkadaşlar. Hocam klanına da bakalım. on kişilik bir klan. Kankam sadece bak hesabın güzel. Tamam, bu klanda belki arkadaşların vardır, başka mısın falan ama mutlaka bu klana adam getirin. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Kod Landi'ymiş. Landi'nin arkadaşlar yirmi bir bin üç yüz doksan beş kupaya kadar çıkartmış. Tekrardan aynı kupasına yavaş yavaş dönüyor arkadaşlar. üç üç zaferini beğendim kanka. beş bin. Solo zaferle çift zafer aynı hizada gitsin. elli tane arkadaşlar, valla çok acıktım. Midem kazındı. Valla kalbim duracak. Zaten konuşuyorum arkadaşlar. Susmadan konuşuyorum. Reis sen neler yaşıyorsun reis? yirmi bir tane karakter. Vay helal olsun. Mortis falan da sekiz yüz altmış. Vallahi helal olsun reis. Kanka mutlaka düşükler bak. Toplam kupaya kasmıyorsan tamam kasma ama mutlaka düşükleri kas. Çünkü böyle hesaplara çok sövülüyor reis. Haberin olsun. Klanına bakalım. İ S Fan Piper.
İyisi End Piper'mış. Tamam, gayet de güzel bir klan var. Klanı adam alın. Hocam diğer bir arkadaşımız ise Şara G G'ymiş arkadaşlar. on altı bin yüz yirmi beş kupaya kadar çıkartmış. Ee, üç üç zaferi bin üç yüz seksen beş, solo zaferi de yedi yüz on dokuzmuş. Ee, çift zaferi bak kankam, solo zaferini beğendim ama çift zaferi de unutma. Klanda değilsin, en büyük hata kankam, haberin olsun. otuz dokuz tane karakterin var, ye-, sekiz yüz ve iki tane de yedi yüz elli yapmışsın, gayet güzel ama mutlaka bir tane ka-, klana gir reis. Hocam adam yan hesabıyla mı arkadan lan bu kim? <laughs> Ama bu da klanda değil, bunda da bir şey görmüyor. on bir bin kupaya kadar çıkartmış, üç ve zaferi bin, güzel. E, soloyla bu kupalarda solo çift zaferin aynı hizada gitmesine bakıyorum. Onlar mutlaka hizada gitsin. E, klanda da zaten değilsin kanka, mutlaka da bir tane klana gir. E, altı yüz yirmiler yedi yüz elli yapmışsın, şunlar da sövülme reis. Aga reis beş gündür aktif değilsin reis. iki bin dört yüz yetmiş dört adam bize ark atmış sonra oyundan. <laughs> Oğlum ark atıp bırakanlar var ya oyunu. Allah Allah. üç üç zaferi yüz elli arkadaşlar kankam, sana da bu hayatında başarılar, oyunun baharındasın. Reis ne yapıyorsun reis? Dur la, bunun is-, arkadaşlar bunun anlamı ne? I can send number. Hocam son arkadaşımız Elkita, Elkita. Arkadaşlar son arkadaşımız da oyunu bırakmış. Geçmiş olsun. bin üç yüz kırk kupada reis, valla hayrayı geçecektin be reis sen. Vallahi oğlum, oğlum gözüm kanayacak. Arkadaşlar hocam arkadaşlar tomarları görünce Bismillah. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda ise arkadaşlar Ghost inceleyeceğiz. Tomar yedi yüz elli üç, çizgi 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 Secret, Emirhan, e, Polat ismini bilmiyorum. Bak bak terbiyesiz. Bunu diğer videoda iyi inceleyeceğim kankam. Muhammed ve Musa'yı inceleyeceğiz. Hadi sizler söyleyeyim. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.